Cayır cayır bir tutulma geliyor. Ortalık yangın yeri olacak. Çok gergin enerjiler geliyor. Merkür Terazi bizden şunu ister: diplomatik ol.
Hmm, güzel.
Herkese salça olma, hemen saldırma, hemen e, ani tepkiler verme ya da işte telefonu atıp o işte bombastik mesajı gönderme, söyleme ya da sosyal medyada bir anda o kavga gruplarının içine girme.
Hı hı. Her düşündüğünü söyleme.
Yani özetle dengede kal diyor. Bir de şu var, Merkür Terazi aktif dinlemeyi temsil eder. Ee, bu yüzden de şu çok önemli. Önce bir o bırakın o konuşsun. Siz dı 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 bir şey söylerseniz karşı taraftan veri alamıyorsunuz. Ve belki de stratejinizi kuramayacak hale geleceksiniz. Dinlemek çok önemli. Onun dışında tatlı dil bu süreçte yine önemli. Hani ben yalakalık demiyorum ama bir şeyi hani güzel güzel söylemek vardır. O kazandıracak. Şu an bağıra çağıra e, tehditkar bir dille konuşmak hatta çok ters tepecektir. Hani bu dönem böyle raconlu, asarım, keserim, yerim, yutarım. Millet sen kimsin bunu diyorsun diyerek daha da tepkilenecektir. O yüzden de böyle çok daha sert sert, e, tuhaf tuhaf konuşan kişiler için de bence kötü bir ikinci yarı olacak diye düşünüyorum.